başlayalım. Evet, ilk ürünümüz, Gülsan Çakır 6 parça güveç set, 14, 16 ve 18 santim boyutlarında, 3 tane çelik kapaklı derin tencere bulunmakta, 114 lira fiyatı. Keramika 18 santim boyutunda 3 tane zeytinlik, toplam 40 lira fiyatı. Korkmaz Mega çaydanlık takımı, arkadaşlar 1.3 litre demlik bulunmakta, 3 litre su haznesi bulunmakta, gerçekten büyük bir çaydanlık, 167 lira fiyatı. Ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Karaca 7 parça tencere seti, 18 ve 22 santim boyutlarında 2 tane tencere bulunmakta, 26 santim karnıyarık tenceresi ve son olarak da 26 santim tava bulunmakta setinin içinde, 275 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce fiyatları yüksek mi? Yorumlara yazın, tartışalım. Evet, şimdiki ürünümüz keramika, siyah beyaz mermer desenli kahvaltı takımı, 15 parçadan oluşuyor, setin içinde 4 adet servis tabağı 25 santim, 2 adet kayık tabak 33 santim, 3 adet zeytinlik 18 santim, 6 adet sosluk bulut 8 santim boyutlarında, toplam 129 lira fiyatı. Hascevher 2,5 litre kapasiteli tencere, 155 lira fiyatı. Taç dörtlü 7 parça granit tencere seti gri renkte, 270 lira fiyatı. English Home porselen, 12 parça kahve fincan takımı, 70 lira fiyatı. Kütahya porselen açelya yemek takımı seti, 18 parçadan oluşmakta arkadaşlar, setin içinde 6 adet 25 santim servis tabağı, 6 adet 22 santim çukur tabak, 6 adet 13 santim kase bulunmakta, toplam 140 lira fiyatı. Keramika morselen kayık tabak, 33 santim boyutunda 2 adet, toplam 40 lira fiyatı. Kiji buharlı pişirici, arkadaşlar sebze, yumurta, balık et, pişirmek için ideal bir ürün, 5 litre kapasiteli, 2 yıl garantili, 119 lira fiyatı. Arzum Multi Blender seti, 1,5 litre kapasiteli doğrama haznesi, 900 ml ölçü kabı 3 yıl garantili, 259 lira fiyatı. Arzum Ekomidi fırın, 35 litre fırın iç kapasiteli, zaman ayarlı, emaye kaplı fırın tepsileriyle birlikte geliyor, kare yuvarlak ve ızgara teliyle birlikte, 3 yıl garantili, 349 lira fiyatı. Aprilla saç kesme makinesi, arkadaşlar 9 parça aksesuar ile birlikte geliyor, 2 yıl garantili, 70 lira fiyatı. Kiji elde dikiş makinesi, 50 lira fiyatı. Fantom dikey süpürge, 1 litre toz kapasiteli, 3 yıl garantili, 159 lira fiyatı. Aprilla dijital banyo baskülü, maksimum 150 kilogram kaldırma kapasiteli, LCD ekran bulunmakta, 2 adet pille çalışır arkadaşlar, 2 yıl garantili, 50 lira fiyatı.
Arzum saç düzleştirici, 3 yıl garantili ve 139 lira fiyatı. Aprilla şarjlı epilatör, iki farklı hız ayarı bulunmakta, temizleme fırçası ve USB kablosu ile birlikte geliyor, 2 yıl garantili, 90 lira fiyatı. SYG markasına ait No Frost buzdolabı, 520 litre brüt hacmi bulunmakta, Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili arkadaşlar, 2700 lira fiyatı. Çift kişilik yorgan, 195 E215 santim boyutunda, 60 lira fiyatı. Keçeli ütü masası kılıfı, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 10 lira fiyatı. Pamuklu televizyon battaniyesi, arkadaşlar malum havalar soğumaya başladı, bu battaniye ile televizyon başında üstümüze örterek kullanabilirsiniz. Yine farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 20 lira fiyatı. Cam yağlık su şişesi, her bir ürün 7,5 lira fiyatı. Sinbo termos, 1.6 litre kapasiteli, 28 lira fiyatı. Desenli kesme tahtası, arkadaşlar 4 tane farklı renk seçenekleri mevcut, 13 lira fiyatı. Tuzluk ve biberlik, çok tatlı bir ürün, her bir ürün 2,5 lira fiyatı. Pandeli kızartma tenceresi, 20 santim boyutunda, kızartma teli ile birlikte geliyor arkadaşlar, 35 lira fiyatı. Metaltek kek kalıbı çeşitleri, arkadaşlar her bir ürünün tanesi 20 lira fiyatı. Ascevher düdüklü tencere seti, 3,5 litre artı 7 litre kapasiteli 2 tane düdüklü tencerenin fiyatı, 134 lira. Papilla Karadeniz balık ve gözleme tavası, 30 santim boyutunda, granit desenli, yanmaz yapışmaz iç yüzey kaplama bulunmakta, 40 lira fiyatı. Samsung'dan elektrikli süpürge, 2,5 litre geniş toz haznesi bulunmakta, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Arzum tost makinesi, 3 kademeli ısı ayar düğmesi bulunmakta, 3 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Playwell Türk kahve makinesi, aynı anda maksimum 4 fincan kahve yapabilme özelliğine sahip, sesli ve ışıklı uyarı, susuz çalışmasını engelleyen özellik, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Singer dikiş makinesi, 2 yıl Singer garantili 899 lira fiyatı. Kiji portatif poşet mühürleyici, 40 lira fiyatı. Piranha Bluetooth'lu kulaklık, 2 yıl garantili, 50 lira fiyatı. Toshiba 49 inç Full HD Smart LED TV, YouTube, Netflix gibi platformlar bulunmakta, ücretsiz montaj ve 3 yıl Vestel servis garantili, 2999 lira fiyatı. Piranha akıllı bileklik, arkadaşlar özelliklerinde nabız ölçer, kan oksijen seviyesi ölçümü, uyku izleme, kalori ölçümü, mesaj bildirimi gibi özellikleri bulunmakta, 50 lira fiyatı.
Honor 9X cep telefonu, arkadaşlar 48 megapiksel ana kamera, 128 GB dahili hafıza, 4 GB RAM, 4000 mAh'lik bir bataryaya sahip, 2599 lira fiyatı. Bombeli dikdörtgen duvar saati, arkadaşlar size çok şık ürünler değil mi? Her bir ürün 23 lira fiyatı. Oyuncak 3 katlı otopark, 2 adet metal araba dahil, 50 lira fiyatı. Oyuncak yazar kasa, 12 parçadan oluşmakta, 28 lira fiyatı. Evet güzel dostlarım, ürünler bu kadardı. Bunun bir tahmin videosu olduğunu lütfen unutma. Orijinal katalog gelince hep birlikte inceleriz. Tekrardan video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak, hoşça kal.